Beş yıldır Londra'da yaşayan Adanalı kankama Adanalı testi yapıyoruz. Cincik.
Azıcık.
Hayır.
Cincik azıcık kanka.
Cincik azıcık demek değil kanka. Cincik cam, cam şeylere deniyor.
Ha cincik canım tabii tabii.
Cincik. Avel. Aptal.
Mal mal salak salak.
Bendura.
Domates.
Bilmiyorum.
Domates kanka.
Bayaktan.
Ne?
Bayaktan.
Yalancıktan.
Hayır. Bayaktan'ı bilmiyorum kanka.
Bayaktan mı ya? Onu hiç duymadım.
Ba- deminden beri yani biraz önceden beri gibi bir şey.
Ha.
Bayak. Önceden beri, önceden beri.
Okey. Onu hiç duymadım.
Balcan.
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 Bilmiyorum.
Kanka sen fake Adanalısın bence. Balcan, balcan, patlıcan.
Balcan. Okey. Bilmiyorum.
Cardın.
Cardun.
Cardon. Ne cardon?
Fare.
Büyük fare.
İğrenç.
Bu kadar. Lağım faresi. Belik.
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 Bilmiyorum.
Saçımızı iki belik yaparlardı küçükken. Örük. Örük değil. <laughs> Örük. Örük de mi Adanaca acaba?
Örük de adını Türkçe dilinde bile.
Cülük, cülük.
Cüllük.
Cüllük ne kanka? <laughs> Cülük, cülük.
Cılız.
Değil.
Ee,
Civciv yavrusu. Bu kanatlı hayvanların yavruları.
ay okey. Evet.
Çömçe.
Kepçe.
Aferin. Daraba.
Şey oluyor ya böyle pamuklarda değil mi? Pamuk tarlalarında.
Hep Adanalısın sen. Bunu Adana'sını düşürdün.
Pamuk tarlasında arabayı getir diyorlar mesela.
Hayır kanka, kepenk de arabaya. Dükkanların önündeki kepenk.
Ay evet biliyorum işte. Tamam işte.
Pamuk tarlasıyla ne alakası var?
Çok alakası var.
Londra'da yaşaya yaşaya Adanacayı unutuyorsun. Galan.
Ya da ne yapayım ben?
Galan yeter artık galan.
Aa okey.
Helke.
Helkeyi getir şeyi yani. Bol. Bolu getir. Ne ya?
Kova. Hipo.
Çamaşır suyu.
Şuyu. <laughs> Evet doğru. Teker.
Teker işte.
Hangi teker? Bildiğimiz teker değil mi?
Arabanın tekeri.
Değil, hayır.
Leğen mi?
Ne?
Leğen.
<laughs> Ne alaka şimdi teker?
Ne bileyim o da yuvarlak teker.
Kanka salak. Kanka teker bisiklet.
Aa okey.
Küncü.
Susam.
Aferin kanka.
Bunu biliyorum. <laughs> Biz çok kullanıyoruz.
Sokum.
Ekmek arası.
Evet doğru. Zar.
Herhalde.
Zar sanki böyle olmuştur zar.
Herhalde.
Yani belki gibi herhalde daha çok.
İşte herhalde.